Merhaba arkadaşlar. Galiba bu yeni kızdı. Öyle hatırlıyorum. Yeni kızın 3. bölümü geldi. Like'lar çok ama çok artmış bu videoya. Tam başlayalım. O zaman. Özet şu an bu arada arkadaşlar. Daha başlamadım. Ay. Ay kalkayım ben. Ben de kalkayım. Ne oluyor ya? Ya siz kimsiniz? Aa, sen bizi tanımıyor musun ya? Gidin odamdan çabuk. Hayır. Bura bizim de odamız sayılıyor artık. Hayır sayılmıyor. Siz kimsiniz? Anne! Ay herhalde daha iyi görüyorum. Kızım bu hizmetçilerimizin kızı. Ama Aysel ablanın böyle bir kızları yok ki. Aysel değil canım. Ne Aysel ya? Yeni hizmetçi mi aldın eve? Evet tatlım. Ya istemiyorum ben yeni hizmetçi falan. Ya anne ya bu kız çok kötü. Hayır demeyin öyle. Ya ben istemiyorum onları odamda. İsteyeceksin. Mecbursun. Hanım ben başlıyorum. Okey. Sessiz sakin otur. Yüzünü de yıka kalk. Yüzünüzü yıkayın. Daha yeni kalktınız. İlk ben. Ya ama ya. Sıra sıra. Emziğim buradaymış benim. Ya biz de emzik istiyoruz. Maalesef ki kalmadı emzik. Arkadaşlar bir şey anlamadım da o yüzden. Yüzümü yıkıyorum. Aha yıkadım. Bunu da kurulayım. Tamam sıra sende kız. Oh bir dur ya. Ben de hazırım. Tamam sen de geç hadi.
Tamam, ben de hazırım kurul. Ya siz niye kuruluyorsunuz? Onlar bizim bir kere. Ne yapalım? Gıcıklar. Lili de mi buradaydı? Evet canım, Lili de buradaydı. Barışalım mı? Ben seni daha çok seviyor. Hayır. Sadece kızın olduğu için. Evet. O olabilir belki. Geçelim. Hizmetçi kıyafetini giyiyordu. Tamam hadi bakalımdır. Okeydir. Bay bay. Barışıyor musunuz? Öbür arkadaşlar nerede? Ben onlarla oynamayacağım. Oynayacaksın kızım. Hayır. Oynayacaksın. Katlanman gerek buna. Bence oynayalım, gel. Tamam peki. Bunlar oynarlar işte, oyuncak. Oyuncak oynarlar. Şöyle oyuncakları dağıtır oynarlar. Çok güzel oyuncaklarım var, evet. O kızı ne edip kaçırmam gerek. O kızı kaçırıp kapatacağım bir yere. Ve annesi de bu evden çıktıktan sonra anahtarı alacağım. Ve bu ev benim olacak, güzelim ev. <laughs> Ay, hiç aklımdan falan geçirmiyordum ya. <laughs> Ne kadar zekiyim ama. <laughs> Bu ne kahkahası ya? Hadi ben ben yemek yapacağım. Ne yapıyorsan yap, çocukları çıkıyor. Yumurta kırayım bari. Yumurtayı sever herhalde. Bayağı da yapayım, bayağı kişi var. Kaç kişiyiz hanımam? 5-6 kişi var. Okey hanımam. Let's see. Let's see. Let's see. Niye yere girmiyor eşyaları hanımam? Ya ben nereden bileyim?
Tamam girmiyor. Girmesin o zaman. Ulan bir sürü tabak var vallahi. Ya bu kıyafeti buraya koymazsan olmuyor mu? Olmuyor mu? Git şuraya koy. Allah Allah. Tamam özür dilerim vallahi bilmiyordum. Arkadaşlar bir dakika durur musunuz? Hemen ya özür diliyorum bu konuda. Çok hemen. Hem de çok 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 özür diliyorum. Evet. Sığmadı da eşyalar o yüzden. Hadi ben buraları yerleştireyim. Tamam. Ben uyuyorum, sabahtan beri uyuyamadık evet. Ay yumurtalar yandı. Anam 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 anam. Allah. Arkadaşlar bir dakika tabak yok. Anlamıyorum ya. Videoyu sürekli kesiyorum. Sinir oldum ha. Bayağı bir tabak gerek. Allah. Vallahi tabaklar da var ha. Bu benim kızımın. Bu hanımımın kızının. Biraz böyle konuşmayı sevmiyorum yani hanıması. Kraliçe diyemem sonra. Yanıyor. Bir tane bir çocuk vardı bakayım. Ah bir tane daha varmış. Okey. Okey geldi bir tane. Tam bir daha pişiririm. İki kişi daha vardı. Ama arkadaşı vardı bir de. Bilmiyorum neye olduğunu ama bayağı da var 5. Bayağı da var. İnşallah bana kalır diyecektim de. Yok kalmamış. Açım bir de aç kendime. Amerika diye de yalan attım kadına. Gelin. Gelin. Vallahi şu ay. Hanımımın filmini açayım. Of dilimden düşmüyor vallahi. Ay. Geliyoruz. Geldik. Çocuklar gelin. Bırakalım o zaman. Evet. Çocuklar bütün oyuncakları buraya koyun. Odam dağılmasın.
Bu da benim ağlayan bebeğim. Ay, bu annemi de götüreyim. Çocuklar sofraya. Kesin de. Ya bırak beni ya, dokunma bana. Mal mısın? Kızım deme öyle. Göstereceğim sana. Geldik anne. Hadi yemek. Allah çok güzel yemek var. Ah evet. Çok güzel cidden. Ben de bakacağım tadına. Yakmışsın ama. Evet bu arada. Ben yanık sevmem. Yakın yine de. Çok güzel olmuş. Hadi biz yeniden uyuyak. Biz de yatak biraz. Ben film izleyeceğim. Oyun oynayacağım. Yatmayacağım. Herkes yattı ya. Ben de biraz tablet oynayayım. Telefon da olur da. Ağlattım bebeğimi vallahi. Ah. Ah. Toplasana ya, oturacağım. İyi. Topluyorum. Tamam. Topladım. Ya ben de biraz oyun oynayayım. <laughs> Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Ya ne yapıyorsun? Şu tableti yere attım da. O, ne yapıyorsun ya? O benim tabletim. Dur. Kenarda dur. Ya bıraksana. Ya yapma, boğazımı sıkmasana ya. Sıkarım. Anne. Yapma. Anne boğuluyorum. Sus. Sus. Şimdi sana bir yere götüreceğim bu arada. Bırak beni. Ay bırak beni. Hayır bırakamam, yürü. Ya bırak diyorum. Bırak. Bırak. Kafasını vurur. Aa.